Herkese merhaba. Türkiye'nin hızlı e-ticaret yazılımı Faprika E-Ticaret'in eğitim serisine hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu Trendyol mağaza ayarları olacak. Trendyol mağazamızın ayarlarını nasıl yapacağımızı göreceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım. Evet, öncelikle web sitemizin admin paneline giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra soldaki menü üzerinden Trendyol mağaza sekmesine tıklıyoruz. Açılan menü üzerinden mağaza ayarları sekmesine tıkladıktan sonra görmüş olduğunuz gibi Trendyol mağaza yönetimi sayfasına girmiş bulunuyoruz. Buradan Trendyol mağazamızın ayarlarını gerçekleştireceğiz. Panelinizde Trendyol mağaza eklentisi yüklü değilse satış ekibimizle veya destek ekibimizle görüşerek bu eklentiyi panelinize ekletmeniz gerekiyor. Daha sonrasında Trendyol mağazanızın kurulumunu gerçekleştirmenizi istemeniz gerekiyor destek ekibimizden. Bunların kurulumu gerçekleştikten sonra görmüş olduğunuz gibi Trendyol mağazanız buraya eklenmiş olacak. Trendyol mağazamıza tıklıyoruz ve ayarlarımızı yapacağımız sayfa karşımıza geliyor. Evet, mağaza ayarlarımıza başlamadan önce öncelikle Trendyol API bilgilerini eklentimiz üzerine girmemiz gerekiyor. Mağazamızın, Trendyol mağazamızın bilgilerini bu alanlara doldurmamız gerekecek. Bunu nasıl yapacağımızı kısaca hemen görelim. Öncelikle Trendyol Pazar Yeri ekranına giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra sağdaki menü üzerinden hesap bilgilerim başlığına tıklıyoruz. Hesap bilgileri başlığına tıkladıktan sonra açılan sayfa üzerinden entegrasyon bilgileri sayfasına geçiyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi mağazamızın bilgileri bulunuyor. Bu alanı şu an siz görüntüleyemiyor olabilirsiniz. Bu kısımda bir ID numaranız olacak. Bu ID numarasını buradaki tedarikçi numarası kısmına yerleştiriyorsunuz. Burada API key görmüş olduğunuz gibi bir anahtar mevcut. Bunu API kullanıcı adını giriyorsunuz. Daha sonrasında burada görmüş olduğunuz diğer anahtarı da API kullanıcı parolası kısmına girdikten sonra kaydediyorsunuz. Bundan sonraki işlemler diğer ayarlarımız olacak. Öncelikle mağazamızı eklentimize eklemek için bu işlemi yapmamız gerekiyor. Eğer bu işlemi yapamıyorsanız, bu bilgilere erişemiyorsanız Trendyol'un destek ekibinden yardım isteyebilirsiniz. Aldığınız bilgileri yine bizim destek ekibimize paylaşırsanız bu kısımları yerleştirdikten sonra Trendyol eklentinizi aktif hale getirebilirsiniz. Evet, bu bilgileri girdikten sonra Trendyol mağazamızın aktif bir şekilde çalışabilmesi, yani stoklarımızın, fiyatlarımızın web sitemiz üzerinden Trendyol'a eşit bir şekilde gitmesini istiyorsak Bu kısımdaki tiki işaretlememiz gerekiyor. Bunu işaretledikten sonra kaydedersek gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra ürünlerimiz başarılı bir şekilde Trendyol mağazamıza gidecektir. Görmüş olduğunuz gibi burada beta aşamasında olan geliştirmemiz mevcut. İadeleri buradan görüntülemek istiyorsanız buradan bu tiki işaretleyerek iadelerinizin panele düşmesini sağlayabilirsiniz. Şu an beta aşamasında iadeler panelinize düşmeye başlayacaktır bu tiki işaretlerseniz. Burada pazar yeri kodu ile besle seçeneği mevcut. Bu ne anlama geliyor? Hemen bunu açıklayalım. Trendyol'a ürünleriniz buradaki stok kodlarınız üzerinden gider. Eğer siz stok kodları üzerinden göndermek istemezseniz ürünleri pazar yeri kodu ile besleyerek gönderebilirsiniz. O da tam olarak şuraya girdiğiniz kod ile göndermiş oluyorsunuz. Buraya ekleyeceğiniz bir kod ile ürünlerinize bu alanı işaretlerseniz ürünleriniz buradan pazar yeri kodları üzerinden Trendyol'a gönderilecektir. Yani stok kodu yerine Trendyol kodunu dikkate alacak ve ürünlerinizi bu şekilde Trendyol'da oluşturacaktır. Burada görmüş olduğunuz gibi fiyat seçenekleri mevcut. Yani fiyatlarınızı Trendyol'da hangi kısımlara eşitleyeceğinizi bu alanlardan seçebiliyorsunuz. Yani satış fiyatı kısmını hangi alandan göndermek istediğinizi buradan seçebilirsiniz. Örneğin sitenizde sattığınız bir ürünü aynı fiyatla pazar yerine yani Trendyol'a göndermek istemiyor olabilirsiniz. Bunun için fiyat tipi 1 alanını seçebilirsiniz veya girmiş olduğunuz diğer fiyat alanlarını da seçebilirsiniz. Fiyat tipi 1 alanımızda tam olarak şu kısım olacak. Görmüş olduğunuz gibi buraya doldurduğunuz fiyatları fiyat tipi 1 alanı seçtiyseniz buradan bu Trendyol fiyatınız olacaktır ürünleriniz için. Yani daha farklı fiyatlarla ürünlerinizi Trendyol mağazanıza gönderebilirsiniz. Buraya gireceğiniz fiyat değerini de buradaki fiyat tipi üzerinden arttırıp azaltabilirsiniz. Bunu da nasıl yapacaksınız? Örneğin siz satış fiyatı üzerinden gönderiyorsunuz. Satış fiyatı kısmı şurası. Görmüş olduğunuz gibi ürününüzün satış fiyatı. Satış fiyatını buraya girdiğiniz değer üzerinden %10 arttıracak şekilde gönderebilirsiniz. Ya da tutar olarak 10 TL ekleyip gönderebilirsiniz veya azaltıp gönderebilirsiniz. Bunu aynı şekilde diğer alanlar için de uygulayabilirsiniz. Burada da görmüş olduğunuz gibi liste fiyatı alanı mevcut. Trendyol'da üstü çizili rakamın nereden alacağını, yani web sitenizdeki hangi alan üzerinden gideceğini seçiyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi ürünleriniz için bir liste fiyatı alanı mevcut. Bunu dilerseniz aynı şekilde seçme imkanına sahipsiniz. Buradan liste fiyatınızı seçip aynı şekilde Trendyol için de bu liste fiyatını belirleyebilirsiniz veya aynı şekilde yukarıda yapmış olduğunuz gibi parametreler girerek bu fiyatı oranlayarak gönderebilirsiniz.
Buradaki ayarları yaptıktan sonra görmüş olduğunuz gibi aşağıda diğer ayarlarımız mevcut. Evet, bu kısım önemli bir kısım. Yukarıda da görmüş olduğunuz gibi pazar yeri kodu ile besle seçeneği mevcuttu. Bu da aynı şekilde ürünleri barkod ile besleme seçeneği. Yani siz ürünlerinizi stok kodu yerine barkod üzerinden göndermek istiyorsanız bu seçeneği aktif hale getirebilirsiniz. Ama buradaki uyarıları dikkate almanız gerekiyor. Bunlar da nedir? Kısaca bahsedeyim ben size. Eğer ürünlerinizi bu tiki işaretlemeden göndermeye başladıysanız tekrar bu tiki işaretleyip devamını göndermeyi denemenizi önermiyoruz. Eğer ürünlerinizi henüz göndermediyseniz de işaretleyip bu şekilde gönderebilirsiniz. Ürünlerinizi benzersiz bir barkod ile göndermenize yarayacaktır. Yani az önce yukarıda bahsetmiştik. Pazar yeri kodu ile besle seçeneği tam olarak burasıydı. Buradan ürünlerinizi besleyecekti. Bunu silip direkt barkod üzerinden de gönderme seçeneğine sahipsiniz. Yani ürünleri barkod ile besleyi seçerseniz direkt ürünlerinizi barkod üzerinden gönderimini sağlayacaktır. Eğer bu iki seçeneği de, yani ürünleri barkod ile besle ve ürünleri pazar yeri kodu ile besle seçeneğini de seçmezseniz ürünlerinizi stok kodu üzerinden Trendyol mağazanıza gönderecektir. Evet, burada da güvenli stok alanımız mevcut. Buraya gireceğiniz değer üzerinden ürünlerinizin stoklarını düşürerek gönderecektir. Burada da bir örnek mevcut. Görmüş olduğunuz gibi stok miktarı 5 olan bir ürün için güvenli stok miktarınız 2 olması durumunda 5 stoğunuzdan 2 düşerek 3 stoklu gönderim sağlayacaktır. Yani 5 stoklu ürününüzü 3 stoklu olarak gönderecektir ve 2 stok seçeneğinde güvenli stok olarak tutacaktır. Bu ayarı da bu kısımdan yapabilirsiniz. Yukarıdaki bilgileri doldurduktan sonra sayfanızın alt kısmında farklı ayar seçenekleri de çıkacaktır. Dilerseniz hemen onlara da göz atalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi diğer ayarlarımız da bu şekilde devam ediyor. Burada sorunlu sipariş durumunu girebileceğiniz bir alan mevcut. Sorunlu siparişleriniz için özel bir seçenek belirleyebilirsiniz. Bunu da yapılandırma ayarlar, sipariş ayarları sayfasından ekleyeceğiniz bir sipariş durumu, sorunlu siparişler de olabilir. Ekleyeceğiniz bir sipariş durumunu buraya yönlendirebilirsiniz. Buradaki açıklamaları dikkate alarak bu ayarları güncellemenizi tavsiye ediyoruz. Sipariş kanalını Trendyol olarak belirleyebilirsiniz. Örneğin şurada siparişler sayfasına geçiş yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada sayfamızda sipariş numarası, sipariş durumu, ödeme durumu, kargo durumu gibi başlıklar mevcut. Bu kısma ek olarak bir sipariş kanalı ayarı açabilirsiniz. Bu ayarı açtıktan sonra Buraya gireceğiniz seçenek üzerinden Trendyol'dan gelen siparişlerinizi ayırt edebilmeniz için Trendyol sipariş kanalı ekleyebilirsiniz. Bunu da yapılandırma ayarlar sipariş ayarları sayfasından yapabilirsiniz. Ödeme tipi olarak buradan kredi kartını seçebilirsiniz Trendyol siparişleriniz için. Buradan bir misafir ya da farklı bir üye grubu oluşturup Trendyol kullanıcı grubu seçebilirsiniz. Trendyol siparişleriniz için kullanıcı grubu seçebilirsiniz. Bu ayarı da buradan aktif hale getirebilirsiniz. Trendyol'da kullandığınız kargo firmasını da buradan seçebilirsiniz. Aynı şekilde Trendyol'dan sevkiyatlarınızı hangi adresten çıkartıyorsanız da bu ayarı bu kısımdan seçebilirsiniz. Bu ayarları yaptıktan sonra sayfanın üst kısmından kaydet butonuna tıkladıktan sonra Trendyol mağaza ayarlarınız kaydedilmiş olacaktır. Fakat bu ürünlerinizin gönderimini sağlamak için yeterli değildir. Daha sonrasında ürünlerinizin gönderimini sağlayabilmek için marka eşleştirmeleri, kategori eşleştirmeleri ve ürün yönetimi sayfasından gönderim ayarlarınızı yapmanız gerekmekte. Bu konulara farklı bir videomuz üzerinden değinmiştik. Bu videomuzda bu eşleştirmeleri nasıl yapacağımıza göz atmayacağız. Diğer Trendyol videomuzdan bu ayarları nasıl yapacağımızı görebilirsiniz. Bu videomuzda Trendyol mağazamız için ayarlarımızı nasıl yapacağımızı gördük. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.